Ben kara gözlü genç bir kahtalıyım. Yemyeşil yapraklı zeytin dalıyım. Ben doğru sözlü genç bir kahtalıyım. Her güzele vurgun bir sevdalıyım. Kuzeyde Toroslar, Sincik yaylası, Gerger'in tertemiz serin havası. Kışın Çelikhan'da kar fırtınası, Nemrut Dağı'nda aşk festivaliyim. Dillere destandır silinmez ünüm, Alın teri helal aşım tütünüm. Yaman Adıyaman ile bütünüm. Yüzen adalarda umut salıyım. Hastayım Besni'nin bal üzümüne. Habbe görsen inanmazsın gözüne. İnan söyleyenin doğru sözüne. Katıksız saf karakovan balıyım. Malatya, Kahramanmaraş arası. Tesislerinde çay, yemek molası. Görsen ölümsüzdür her hatırası. Gölbaşı gölünde seher yeliyim. Unutma insanı muhteşem Tut'u. Üstünde gülen masmavi bulutu. İçine düşmesin yeis kuruntu. Aşk narında sessiz pişen veliyim. Güneyde bir aşkım var kimse bilmez. Deprem enkazında samsatım gülmez. Dost olmasa yadel terimi silmez. Sulara gömülen yeşil yalıyım. İbrahim'in unutulur mu dini? Kahraman torunu Selahaddin'i. Hatırlayan bilir aşmaz haddini. Sanmayın toprakta yatan ölüyüm. Ay gibi parlayan masmavi göller. Şabut balığımız tarifsiz lezzet. Bize bol verilmiş ikram-ı izzet. Şanlıurfa Halil Rahman Gölüyüm. Semsür dünyanın en güzel ilidir. En tatlı, en ballı dil onun dilidir. Eşsiz tarihi pirinden bellidir. Bin desen dokulu, renkli halıyım. Kavgasız kardeşçe yaşamak erek. Anadolu için el ele verek. Diyarbakır, Gaziantep, Siverek. Gülen yanakların pembe alıyım. Hizmet yarışında gönüllü erim. Kutsaldır alnımda korumaz terim. Haine Ferhat'ım, gürden beterim. Dosta gül, şahine kara çalıyım.
Bazen şarjı almaz biten pillerim. Bütün yanlışları birden silerim. Unuttuğum varsa özür dilerim. Kalp kırmaktan korkan gönül ehliyim. Toprağında doğup ölmüştür atam. Yamani der varsa kusurum hatam. Senden bin kez özür dilerim Kahtam. Can Kahta'ya çılgın aşık biriyim. Can Kahta'ma çılgın aşık biriyim.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.